Selam, hoş geldin. Ben Mert. Lost Ark'ın önemli üç tane mekaniği var. P V E'de iyi olabilmemiz için bunları bilmemiz gerekiyor. Eğer bu videoyu yararlı bulduysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu videoda counter attack nasıl yapılır, weak point nedir, stagger nedir bunları anlatacağım. İyi seyirler. Counter attack yapabilmek için öncelikle counter skill'imizi bilmemiz gerekiyor. Bütün class'larda en az bir tane mevcut. Bu atak bütün raid ve abyss bosslarında aynı şekilde yapılıyor. Boss'un üzerinde mavi bir parlama oluştuğunda boss'un ön tarafından skill'imizi kullandığımızda counter attack yapıyoruz. Ayrıca ekstra bilgi, counter attack'ın belirli bir cooldown'u var. Sürekli sürekli arda arda counter attack yapamıyoruz. Weak point skill'lerini kullanmamız gereken iki yer var. Birincisi Destruction yazan durumlarda. Eğer Destruction yazısını görüyorsanız anlayın ki kırılması gereken bir kalkan, kabuk, koruma vardır. Örneğin raid bosslarından Chromanium. Önce kalkanını kırıyorsunuz, dışındaki kabuğunu kırıyorsunuz. Ondan sonra yüksek hasar vermeye başlıyorsunuz. Bunları hızlı kırabilmek için weak point skill'lerini kullanmamız gerekiyor. İkinci durum ise target ile gösterilen noktaya weak point skill'lerimizi kullanmak. Eğer skill'lerimiz cooldown'daysa veya yüksek seviyeli weak point skill'lerimiz yoksa Destruction bombasıyla bu açığı kapatabiliyoruz. Stagger'ın da olayı şunlar. Ya boss'un odaklanmasını bozup yüksek hasar vermesini önlersiniz ya da boss'un can barının altındaki metrenin daha hızlı azalmasını sağlarsınız. Normal skill'lerle de azalıyor ama eğer stagger skill'ini kullanırsanız bu bar daha hızlı azalıyor. Bu metre sıfırlandığında da boss stun yiyor. Eğer skill'leriniz cooldown'daysa da stagger bombaları ile arkadaşlarınıza yardım etmeye devam edebilirsiniz. Ayrıca Training Room'da bunları test edebilirsiniz. Boss'un odaklanmasını bozmayı da size göstereyim. Stagger skill'lerinizi kullanıp turuncu barı kırdığınızda boss'u engelleyebilirsiniz. Ayrıca ekstra olarak da raid'lerde boss, boss'ların bu barı gözükmediği için sabit durup odaklandıklarında bilin ki stagger yapmanız gerekiyor.